Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Milli ve yerli savunma sanayimizin önünde iki büyük, çok büyük proje var. Bunlardan biri biliyorsunuz milli muharip uçağımız Kaan. Özellikle son dönemde F otuz beşlerin yaratmış olduğu büyük tartışmalar çerçevesinde Kaan'ın üretilmesi ve iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz hattında Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmeye başlaması hayati önem kazanmış durumda. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye Kaan'la beraber dünyadaki beşinci nesil savaş uçağını oluşturmuş bir devlet olacak. Buna Kızıl Elma ve Anka üç eklendiğinde altıncı nesil bir güçle karşılarına çıkacağız. Bu çok önemli. Çünkü şu anda Kanada, Almanya ve diğer ülkeler Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanılan büyük tartışma çerçevesinde F otuz beşleri gerçek anlamıyla bir gün kullanıp kullanamayacaklarını tartışmaya başladılar. Çünkü daha önce de ifade ettiğim gibi kill switch diye adlandırılan, ben onu ölüm, ölüm butonu olarak ses değerlendiriyorum. Bir sistemi var uydular üzerinden. Amerika istemezse mesela F otuz beşe sahip olan Türkiye Ege üzerinde uçamayacak. Kapatıyor. Böyle bir durum. O nedenle çok önemli. İkinci ve en önemli hayati işlerimizden biri tabii ki Kaan'la beraber daha da büyük bir anlam kazanacak olan milli uçak gemisi MUGEM. Milli uçak gemisi MUGEM gerçekten saç kesme töreni yapılmıştı ve gelen Milli Savunma Bakanlığı'ndan gelen son bilgiye göre milli uçak gemisinin rampa inşası başladı. Rampasını başladık yapmaya. Çünkü şöyle bir rahatlığımız var bu olayda, yani bu milli uçak gemisinde. Türkiye bir defa Deniz Kuvvetleri, Allah rahmet eylesin, o emekli oramiral merhum e, Özden Örnek ve ekibinin oluşturduğu MİLGEM ekibinin yarattığı atmosferde bir defa bütün milli milli olarak adlandırılan gemilerin Türk donanmasına yatkınlığını oluşturuyor. Orada Ar-Ge grubu var, orada tasarım grubu var. O nedenden dolayı bunun Ar-Ge'si, tasarımı bizi çok yormuyor. Ama en çok yormayan yönü ne biliyor musunuz? Tersaneler. Çünkü Türk tersaneleri artık dünyada konuşulur hale geldi. Özel sektörden bahsediyorum. Gerçekten Olağanüstü bir kabiliyet kazanmış durumda e, Türkiye'nin e, tersaneleri ve bu tersanelerin geliştirdiği bütün bu e, çalışmalar gerçekten büyük bir e, noktaya doğru gidiyor. Raporda şöyle ifade kullanılmış. Milli uçak gemisinin rampa inşasına yönelik faaliyetlere başlanmıştır. Konu bu. MUGEM iki yüz seksen beş metre uzunluğunda ve altmış bin ton deplasmana sahip olacak. Gemi yirmi beş plus knot azami hızla ulaşabilecek. on bin deniz mili menzilde hiç destek almadan devam edebilecek. Türkiye bu projeyle beraber Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Birleşik Krallık ve Çin'den sonra altmış bin ton veya daha fazla deplasmana sahip büyük uçak gemilerini bağımsız olarak tasarlayıp inşa edebilen ilk beş ülkeden biri oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gövde tasarımı deniz koşullarına uyum ve manevra kabiliyetini arttırmak için gelişmiş simülasyonlarla optimize edildi. Gemi için özel geliştirilmiş yeni tip, yeni tip, yine biz geliştirdik bunu. Yumru başı ile yakıt tüketiminde ciddi bir tasarruf sağlanırken geminin deniz altındaki gürültüsü azaltılarak operasyonel gizlilik ve verimlilik de arttırılmış oldu. Uçak kapasitesine bakalım. Gemide elliye kadar insanlı ve insansız hava aracı taşıma kabiliyeti var. Bir askeri üs kabiliyeti. Uçuş güvertesinin tasarımı için Baykar ve TUSAŞ'la ortak çalışma yürütülüyor. Uçuş güvertesinde iki iniş ve bir kalkış pisti yer alacak. İki iniş, bir kalkış. Başlangıçta modüler bir rampa kullanılacak. İlerleyen dönemlerde yerli katapult sistemi devreye alınacak. MUGEM'de konuşlandırılacak hava araçları arasında Hürjet'in deniz versiyonu, Anka üç, Kızıl Elma, Bayraktar T B üç SİHA gibi önemli modeller. Kaan'ın da ileriki bir dönemde, hemen değil, ileriki bir dönemde deniz versiyonunun üretilip MUGEM'de görev alması bekliyor. Bunun ön kestirme yolu Türkiye'nin Hürjet'te bunu başarırsak, tabii ki Kaan'da da başarırız, dikine kalkış yapabilen uçak teknolojisini oluşturması lazım. O, o teknolojiyi oluşturduğumuz an itibariyle zaten konu kapanmış oluyor.
E, geminin tasarımı da mega bloklar inşa edilip birleştirilecek şekilde yapıldı. Modüler inşa tekniğiyle geminin üretim süreci hızlanıyor. Yani birden başka yerde üretiyorsunuz modüler olarak, sonra onu bir yerde birleştiriyorsunuz. Bu böyle bir geminin Çin'de, Amerika'da, Rusya'da veya İngiltere'de yapılmış olmasından daha kısa bir zaman diliminde bizde oluşacak. Ne kadar biliyor musunuz kısalığı? Yüzde otuz. Yüzde otuz oranında kısaltılmış bir süre, kompakt bir süre içinde e, bu gemi e, deniz kuvvetlerine teslim edilecek. MUGEM projesi Türkiye'nin askeri denizcilik alanında kendi yetkinliğini ve üretim kapasitesini gösteren stratejik bir adım olarak değerlendiriliyor. Büyüklüğü ve karmaşıklığıyla Türk savunma sanayi için tam bir meydan okuma kimliğinde. Yani bunu yaptığımız an itibariyle kimse bize artık savunma sanayi üretimi konusunda yan gözle bakamaz hale gelecekler. Böyle bir durum var. MUGEM'le birlikte başlayan T F iki bin hava savunma muhribi ve Milli Denizaltı Milden'de başarıyla hayata geçirilirse Türk donanması bugünkü halinin ötesinde küresel bir güç haline gelecek. Bu Amerika'yı, İngiltere'yi, Fransa'yı, Rusya'yı, Çin'i hepsini rahatsız eder. Yani burada rahatsız olmayacak kimse yok. İsrail veya Yunanistan gibi küçük ülkelerden bahsetmiyorum. Bu denklemde. Çünkü bu denklem bizi en son Osmanlı İmparatorluğu'nda Sultan Abdülaziz döneminde, Sultan Abdülaziz sonrasında darbeyle devrildi biliyorsunuz, İngiliz darbesiyle devrildi ve idam edildi. Yani daha doğrusu öldürüldü. Sultan Abdülaziz döneminde ulaştığımız küresel donanma, yani çünkü Sultan Abdülaziz döneminde Osmanlı dönem donanması uzun bir aradan sonra Basra Körfezi, Akdeniz, Ak Pasifik, Ak şey, Atlantik her yerde görev yapabiliyordu. Öyle ki Osmanlı gemileri Brezilya'ya kadar gitmişlerdi. Sonra Abdülhamit geldi e, ve bütün donanmayı Haliç'te çürütmüştü. Öyle bir e, talihsiz bir dönem de yaşandı. Çünkü amcasının e, bu tür bir nedenden dolayı devrildiğini herhalde biliyordu. O yüzden Türklerin denizcilikte güçlenmesi küresel dengeleri sarsar. Bunu anlatıyorum. Osmanlı'yı tartışmak niyetinde değilim.
Yani Türk Osmanlı'nın karşılaştığı ilk darbe Sultan Abdülaziz'e karşıdır ve arkasında İngilizler vardı. Çünkü Abdülaziz hem Türkiye'ye sanayiyi getiriyordu hem de donanmayı çok güçlendirmişti. Büyük kabahat. Sonrasında ta Cumhuriyet yıllarına kadar donanma momanma kalmadı. O yüzden biz on iki adaları kaybettik. Şimdi burada tartışılacak çok laf var da bazı cahillerin sesi çok yüksek çıktığı için bizim belki de sesimiz duyulmuyor. Kimse konuşmuyor. Osmanlı on iki adaları Balkan Harbi'nde kendi donanmasıyla niye koruyamadı? bin dokuz yüz on ikiden bahsediyorum. Niye İtalyanlara teslim etmek zorunda kaldı? Değil mi? E donanman yoksa İtalyan'a teslim ediyorsun. O da götürüyor Yunan'a veriyor. Hikaye budur. Neyse. Hoşça kalın.